Elleri öpülesice Adem Baba.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi Zekeriya ustamız burada. Gelenler kaybolmasın diye şu şekilde bir harita yaptırmış. Antep Kalesi'nden herkese selamlar. Evet, bugün Antep Kalesi'ndeyiz. Birazdan Antep'te neler yiyebiliriz, neler içebiliriz, e, nereler gezebiliriz, o konuyla ilgili e, videolar çekeceğiz.
Bu kendi derdine şimdi.
Hele şu adamın da bir sıkıntısını çözek. Ondan sonra hallederiz.
Bu Allah kolaylık versin.
Sakin Versin.
Ben biraz geride mi aldım?
Dayım kolay gelsin. Dayı kolay gelsin. Görüşmek üzere. Eğer bugün rahat rahat nefes alıp verebiliyorsak, bu nefesi zamanında atalarımızın tüketmiş olduğu nefeslere borçluyuz. O yüzden atalarımızın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver.
Kestane kebap, kestane kebap. Kestane kebap, kestane kebap.
Elleri öpülesice Adem Baba.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin.
Allah yardımcınız olsun. Bunu bu soğukta satıyorsunuz.
Sağ ol. Ne yapalım abi? Bekleyeceğiz, mecburuz.
Ekmek parası diyorsunuz.
Evet, ekmek parası.
Burası neresi?
Burası Gaziantep'in Suburcu Caddesi, Nuri Mehmet Paşa Camisi'nin önü.
Bunun kilosu ne kadar?
iki yüz.
Yazın ne satıyorsunuz?
Yazında miyan şerbeti, miyan kükü.
Kestaneyi ne zaman yiyebilirler?
Kestane on ikinci ayda başlar, on birinci ayda başlar. İşte bu aylarda da elinde varsa satarsın. Yani onun haricinde
Yani gün içinde ne zaman satıyorsun? Gün içinde.
nasıl?
Sabah kaçta, akşam kaça kadar?
Sabah sabah on, akşam yedi.
Allah emeklerinizi zayi etmesin.
Amin, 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 amin.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yaptınız abi? Para verdin mi? Para verdin mi?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Siz ne satıyorsunuz?
Kuru yemiş baharat abi. Antep'e özgü yöresel ürünler. Gaziantep'imize hoş geldiniz bu arada.
Teşekkürler. Burası neresi?
Gül Aktar Baharat. Ailenizin fıstıkçısı.
Baba Antep fıstığı ne kadar?
Antep fıstığı abi üç yüz ona var, üç yüz seksene var.
İyisi üç yüz seksen.
Burası neresi?
Gül Aktar Baharat abi.
Yok, adres olarak.
Adres olarak Şekeroğlu Mahallesi, Uzun Çarşı.
Herkesi bekliyoruz. Ustam görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.